Bugün sizlerle Redbird oyununa devam ediyoruz. Evet. Reyna. <clears throat> Bir şey yapamayız. Bekleyelim. Sesi çok yüksek. Sesini kısalım. O bu ne? TNT ile bizim patlatacak. Bu ikisi de bu Spider-Man örümcek. Örümcek olduğu için aldık. Oyun konsolu arkasında ne var bunun?
Kınadon. Bu ne? Güneş kremi mi? Bakalım. Tamam, oyun konusunda olabilir. Gitsen. O zaman niye oralarını sokuyorsun mesela? Bu ne? Bak pasaport. Var senin için. Ne yaptım ben? İngilizce olduğu için hiçbir şey anlamadım ki. Ama zink. Ne demek? <clears throat> Pasaport içine gidelim. Ben bunu sevmiyorum. Hadi bakalım. <clears throat> Köpek mi? Tekte bulduk. Köpek maması onayla yani. Köpek yapsam mı? Güzel bir. Ne güzel bir dedi. Güzel deseydin ya. Güzel bir mi? Buna. Param var mı ki? Bunu yenileyelim. Unicorn yapmak istiyorum. Bunların hepsini unicorn yapacağım. Dekor da unicorn yapacağım. 80 TL'miz var, tamam. Unicorn yapacağım. 5 TL'ye bakalım. Tamam, her şeyi unicorn yapacağım. Ama işte evet, nasıl çıkıyoruz buradan? Tamam. Ne diyor? Ya, adı Jump Express mi? Ne? Hiçbir şey anlamıyorum ki. Jiri. Tamam, 26 onayla. Ron Kral Ay Polat 51 yaş. Polat mı? Dilan Polat mısın sen? <clears throat> 19 yaşında. Adı Anita Bert diye okunuyordur. Kuram tamam. Onayla iyi. Bak bu kötü gibi sanırsam. Ne yapıyorsun? Dolar. No thanks.
Anna Feder 50 mi? Bir şey an bu da yok. Bunu da söylememiş. Bilmiyor. Bir de şüpheli. Ne? Nasıl oluyor ya? Ha. 30, 32 yaşına değilsin. 32 yaşındasın ama 50. Gerçek yaşı ne acaba? Bilmiyorum. 50 mi 32 mi? Hangisi? Evet. Bakalım. Ne mi bu? Tamam. Bunu iki part yapacağım. Bu ne lan? Rain aldı. Bunu almak istiyorum. Aldım gitti. <laughs> Bunda reklam yok. O yüzden alabilirim. Ne diyor? Mobil oynuyor. 2000'den fazla oyunu mobilde oynayın. Kurumun gerekmez. Tamam. İşte. No. Kelepçe. Bunu kullanabilirdim. O kadar aldım. Bu ne silah var iki tane. Biri arkasında, biri burada. Geç arkan geç. Güneş gözlüğü de varmış. İyi. Evet. Kişi dışı gun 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 silah demek sanırsam. Hiç kimse yok olmadan o şey nereden geliyor acaba? Bu ne? Pardon da yelek mi? Tablet niye olan sokta? Niye bu Türkçe silahta gun dedi? Anlamadım. Ver şey İngilizce. Bak burada İngilizce yazıyor. Burada Türkçe falan yazıyor yani. Az kalsın yani şeye basıyor. Biz hani şey yapıyorduk. O nerede acaba? Evler falan yapıyorduk. O nerede oluyor? Burada. Neyse. Ne diyor? Silah yasak diyor. No. Yine. Okey. Koy bakalım. Bu ne? İyi.
Tamam. Okey. Okey. Güzel bir yazıyor. <clears throat> İngilizce'de güzel yazıyor. Bir de bir. Güzel bir. Da bir güzel. Ne var? Bıçak. Ben niye en son atlıyorum? Acaba ben ilk... Yok, ben ilk önce atlarsam nani GGS. Ne oldu? Dondu mu? Ha, donma mı? Şu ev gibi bir şey vardı. Ne? Bu mu? Heh, bu işte. O bayağı bir birikmiş olmalıydı. Ben siz yokken bayağı bir yaptım. Buraları da açtım. 600'e bunu alayım. Üzerime aldı. Sonra bunu alayım. 0 TL kaldı. Ama ne alıyorsunuz, ben topu. Burada da açtım. Dur oradan çekil. Al otur. Oturacağın varsa. Her şey burada paralı. Oturmak bile paralı mesela. Bak yine gelecek. Kim konuştu? Paranın üstüne basma. Burada boyama falan diyor ama ben boyayacağım. Şunu. Bakın şurada black yazıyor. Arka üzerine dönüyoruz. Tam yeter bence. Sonra yaparız. Kayıt 12 dakika, tamam. Bir şey olmaz. My name is <clears throat> size okuyorum. My name is Amber Walker. I 29 yaşında. Aa, tamam, aynı, tamam. Görüntü niye?
Görüntü yok, sen başkasına. Demek ki önceden bakmış öyle gösteriyor ama yani. Ne diyor? I am, ben 18 yaşındayım. Adım Jean Coras Ad thanks it. Niye bunu söylemedin? Ya da neyse onu arayalım, söylemişti. Bilmiyorum ki, başka seçenek yoktu. Hey, I am Anna Pastor and I am 70. Pasit. Ne öyle bir şey söylemiyor ki. Niye ne yapsın? Neyse. Yaşını niye söylemiyorsun? Hepsi yanlış. Kimliklerin hepsi yanlış. Tabii. Amazing, amazing, zing, zing. Amazing, kick, amazing. Ne çıktı ki anlamadım. Görmedim ki ben. Görmedim ki. Ne çıktı? Şuna güneş kremi sokmuş, onaylayacağım. Güneş kremi vardı çünkü. Gözlük vardı, güneş kremi vardı. Tablet de balta mı? Tableti de ben onu çıkartıyorum. Bu ne? Güneş kremi. Oo. Ha, söyle. Bu vardı böyle geçirelim. Yok da bak. Bunu İngilizceni bulamamışlar sanırsam, tablet yazıyorlar. Türk yazıyorlar. Oyun konsolu var. Arkasında bir şey var mıdır?
Yok, tamam. İyi. Arkasında bir şey olmadığını. Biraz para toplayıp aksesuar falan. Param nerede yazıyor? Sıfır paramı. Altıncı gündeyiz. Evet. Bir dakika. Şu. Üstüne atla. Şimdi part 2 yapacağız. Ben bunu bekliyorum. Bu videoyu yapayım. Bu videoyu yükleyip hemen part 2 yapıyorum. Bye. Bye. Çünkü video çok uzun oldu.